Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynuyoruz ve Kafa Topu 2 oynuyoruz ve siz hala like atmadıysanız yani ayıp ediyorsunuz. Bir like butonuna basın ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, koleksiyoner paketi iyi mi? Bir de yorumlara yazın. Ben de yeni yükledim. Yani yüklemiştim de unuttum şimdi bu oyunu. Evet, açıyoruz bakalım. O 15. Ronnie çıktı. Ronnie, Ronnie, Kun, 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 Hızlı Woody, Hızlı Woody, Hızlı Woody, Hızlı Woody, Robotnik, Robotnik, Robotnik. İyi şeyler çıktı diye düşünüyorum. Arkadaşlar, kum bir tane kaldı ya. Hızlı Woody'yi ben yükseltmek istiyorum. Onu çok beğeniyorum. Bir de Robotnik'i almak istiyorum. Evet, buradan ben izlemiştim siz beklemeyin diye. Arkadaşlar, ÖmerBS benim adım. Şeyim de Şahmat, Sahmat. Beni şey yapabilirsiniz yani klanıma gelebilirsiniz, oyun oynuyorsunuz. Eğer bana arkadaşlık isteği atmak istiyorsanız sosyale giriyorsunuz ve şu en üstte arkadaş ekle yazıyor. Ona basıyorsunuz. Oyuncu adını gire basıyorsunuz. Sonra yüklensin, bekleyin. Evet. Ömer Ozes. Ay, Ömer Ozes yazıyorsunuz. Ve Sahmat 2941 seyircili yapıyorsunuz ona. Arkadaşlar, şimdi oyunumuza başlayalım. Maç yapa basıyorum. Devam. Evet, hızlı Woody ile oynuyoruz galiba. Bakayım. Bakalım yüklensin. Evet, hızlı Woody. Evet, başlayalım. Kim? Aa, İnşallah noob'dur. Ben de noob'um çünkü de. Noob vs noob olur. Neyse. Oo. Hayır. Öğren de gel yazacağım. Arkadaşlar, bir kastı şu an nedense. Adam ama beleş gol attı ya. Hayır, hayır. Of arkadaşlar, direkt çarptı. Uf, ne girdi be. Arkadaşlar, bu arada like atmayı unutmayın. Gerçekten bu seri güzel bence.
Böyle yani keyifli kafa topu. Siz de yükleyebilirsiniz ve bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Bizimle oynayabilirsiniz. Ben bu oyunu hiç silmem. Herhalde bunun serisinde devam ettiririm. Brawl Stars'tan daha iyi olabilir. Hayır, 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 hayır. Ah be, neyse golü yedik. Önemli değil. Pat. Abi ya. Artı süre alsam mı? Arkadaşlar bu oyunda bir de özel güçler var. Skinler yok ama adamlar var böyle. Onun diyelim 20 kartı var ya, 20 kart toplamak zorundasınız. Bu arada gol attım o ya. Arkadaşlar bir de çok kalenin önünde durursanız sarı kart diyorsunuz ve dönüyorsunuz. Yani çok kalenin önünde donmayın. O adam donacaktı da çıktığı için donmadı. Ben dondum görmüş olduğunuz üzere. Hayır. Pat. Ay. Arkadaşlar ben noob oynuyorum biraz da. Hayır ya. Hayır ya. Arkadaşlar artı 5 saniye yapmalı mıydım? Hayır, çarpı. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Hızlı Woody ile. Hızlı Woody cidden iyi yani. Ben hızlı Woody'yi seviyorum. Bakalım. Aa, bir kız geldi galiba. Evet. Bol şans. Aa, adam AFK mı? Yok. Arkadaşlar beleş gol attık bu arada. Arkadaşlar ben cidden noob oynuyorum. Yorumlara noob diyebilirsiniz. Hayır. Of, gol gol gol. 2-0 arkadaşlar. Adam için bir elmas harcayayım mı ya? Yok ya. Bir elmas benim için çok önemli arkadaşlar. Ah be, tam 90'a atıyordum ya. Hayır hayır, klon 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 klon. Aferin. La abi ya, klon hemen gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın ve basıyordum az kalsın, çat. Ah be. Arkadaşlar bu cidden eğlenceli bence, siz de yorumlara yazın. Of. Oy, 3-1. Arkadaşlar. Ya nasıl? Neyse bu maçı alırız ya herhalde.
Arkadaşlar ya. 3 abi alamayacağız mı? Oh iyi. 4-3 oldu adam. Beleş verdi bize gol. Öğren de gel değil mi ya? Yok diyeyim ya da. Öğren de gel kardeş. Bize. Hayır, hayır. Of. Ah, bir çizgide durdu top. Arkadaşlar 5 saniye alsaydım ya. Keşke alsaydım. Hızlı diye içecek kullanacağım abi. 14 oldu ya. Niye maxlanmıyor ki enerjisi? Arkadaşlar bu oyunda enerji sıkıntısı yok eğer 3-4 karakteriniz varsa. Hepsi 15 falan filan oluyor yani. İyi. 3, 2, 1 and go. Oh. Adam ben de bitireceğim sandı ama. Hayır, hayır. Hayır. Kendi kaleme gol attım arkadaşlar. Bu arada spikerin sesin çıkmasını istiyorsanız yorumlara yazın yani. Ben çok ses olur diye benim sesim gelmez diye kapattım ama siz istiyorsanız açabilirim. Bu oyunda spiker de var her futbolda oyunu olduğu gibi. Adamı fake atabiliyorsunuz böyle bu arada. Adamın dibine girin. Sonra adam yukarı atacağınızı sanacak ama siz aşağı atarak gol atabilirsiniz arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Oh. Adam Fenerbahçeli. Yemez mi? Yemez. Yer mi baba? Pat. Hayır, hayır, hayır. Ben beklerim ki. Nasıl olsa yeniliyorsun kardeş. Bir farklı yeniliyorsun. Hayır, hayır be. 3-3 oldu abi. Artı puan alacağım mı? Hadi bakayım 90'a. Abi sen niye atlamadın ki? Hayır, hayır be, adam fake attı. Ben artı saniye isterim ki. Ya sen ya ben. İstedim iyi ki. 90'a çaktım arkadaşlar. Arkadaşlar tam 90'a çaktım. İyi ki istemişim artı 4. Evet devam et diyoruz. Arkadaşlar acayip terledim yalnız. Siren forması mı? Oha. Devam.
Arkadaşlar cidden kafa topu iyiymiş yani. Güzelmiş. Ben bunu hep oynarım. Serisini de çekerim. Yarın falan da bu gelebilir yani. Hayır hayır be. Adam bizim taktiği öğrenmiş. Oh. 1-1 yaptık Allah'tan. Aa, adam zıplamayı bilmiyor diyecektim. La arkadaşlar adama zor gol attık. Adama AFK iken. Var ya bir gün yiyeceğim de. Ne zaman yiyeceğim bilmiyorum. Allah Allah, benim parasız şeyim yok mu ya? Kardeş zıplayarak dalarsan böyle golü yersin. Arkadaşlar var ya. Aha adam benden korkmuş arkadaşlar. Az rastlam bir şey bir şey senden korktu ve oyunu bırakıp kaçtı. Kaçacaksın oğlum tabii. Başka ne yapacak arkadaşlar? Oo yine kazandım. Beleş kazanıyoruz. Oo, aa, ne? Yetenek paketini alırım inşallah. Ah be, hızlı Woody'mizin şeyi gidiyor, enerjisi de. Neyse ya, yine enerji içeceği içeriz, sorun olmaz. Daha 20 tane var galiba. O adamlar neymiş la? 3 kişi almış. Abi ya emoji atmayacağım ben bir daha ya. Oha adama bak. Oh. Ha, yön değiştirici kullanıyor. Ay. Kötü ya. Abi adama bak. Abi ya. 5 ne oldu kardeş? Abi adam güçlüymüş. Korkup kaçsam mı? Yok biz adamız oğlum. Kaçmayız biz. Of. Oy 6-2 hadi bakayım. 4 farklı yeniyor hocamız. Ay büyücü mü lan o kafasındaki büyücü şapkası mı? Arkadaşlar adamın boyu uzun ya. Arkadaşlar durun, ona bizim şeyi yapacağım. Ona bizim şeyi yapacağım. Bizim taktiği yapacağım.
Oy, taktik tutmadı ama adam gol yedi. Of, ne oldu lan? Abi ya. 10'a 3 abi, ne? Bir de daha 34 saniye var. Oha, herif asıyor ya. Abi adamlar sekiyor, gol oluyor ama. Arkadaşlar, noobum. Cidden.